İyi gidiyoruz zaten. Ee, bu hafta da kart cezalısıydı Sehic. Ee, ben de elimden geleni yaptım. Tabii ki kaleci için çok önemli süre almak, devamlı süre almak çok önemli. Böyle şanslar geldiğinde de iyi değerlendirmek önemli. Tabii ki birkaç tane eksiğimi ben de fark ediyorum, görüyorum. Ama tabii ki bunlar süre aldıkça, zaman buldukça yerli yerine oturacaktır. Ee, önemli olan takımın kazanması. Şimdi önemli bir maçımız var. Önce kupa maçı, onun ardından Trabzon'la bir maçımız var. İnşallah e, bu şekilde devam ederiz. Oynayan oynamayan bir kere çok iyi arkadaş. Tesiste olsun, antrenman sahasında olsun, gerek burada sahanın içinde olsun. Yani herkes çok iyi arkadaş. E, tabii ki çok iyi de bir hocamız var. Belli bir sistemimiz var ve herkesi oyna, oynamayanları özellikle hazır tutan bir teknik ekip var. Tabii ki şans geldiği zaman da futbolcu da hazırsa elinden geleni yaptığı zaman ortaya böyle güzel şeyler çıkıyor.